Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda öğrencilerimizin bütün verilerini nasıl görüntüleyebiliriz, nasıl Excel'e aktarabiliriz veya toplu olarak öğrencileri nasıl sileriz bunu inceleyeceğiz. Tüm bilgiler raporu alabilmemiz için eğitim sayfasında yer alan raporlar bölümündeki tüm bilgiler rapor tuşuna tıklıyoruz. Sayfamızda sol tarafta filtreleme bölümümüz var. İstediğiniz sınıfların verilerini buradan alma şansına sahipsiniz. Alt tarafta ise öğrenci ve veli bilgilerinin hangilerinin raporumuzda yer almasını istediğimizi görüntüleyeceğiz. Şimdi burada isme göre sırala, soy isme göre sırala, sınıfa göre sırala gibi seçeneklerimiz var. Ben burada soy isme göre sıralamak istedim. Raporumu görüntüle seçeneğine tıkladım. Burada öğrencilerimizin seçtiğiniz filtrelerdeki bütün bilgileri karşımıza geldi. Buradan Excel'e aktarma seçeneğine sahibiz, PDF aktarma seçeneğine sahibiz ya da toplu olarak öğrencilerimizi nasıl sileceğiz dersek de burada istediğimiz işte kutucuklara tıklayarak veya tamamına tıklayarak seçili öğrencileri sil gibi bir seçenek karşımıza çıkarıyoruz. Buna tıkladığımızda öğrencimizi silme şansına sahibiz. Buradan bir öğrenciyi silelim isterseniz. Burada bir öğrenciyi seçtim. Seçili öğrencileri sil dedim. Burada tabii ki bize soruyor. Bu geri dönüştürülemez bir oluşum oluyor aslında. Dikkat diyor, silmek istiyor musunuz? Evet derseniz bu öğrencimiz tamamen sistemimizden silinmiş oluyor ve bu öğrenciyi daha sonrasında geri getiremiyoruz. Bilginiz olsun. Öğrencilerimizin kişisel bilgilerini alabileceğimiz tüm bilgiler raporu anlatmış bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.